Evet hocalarım, yeniden merhabalar. Şimdi yakın çağın sonunda Avrupa'da bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmelerden bahsedeceğiz. Ben bu arkadaşları ne kadar anlatmaya çalışsam da ezber biliyorsunuz. Çok anlatacak bir durumu yok. Siz elinizden geldiğince bunları ezberlemeye çalışırsanız kolay kolay problem yaşamazsınız. Şimdi ilk adamımız Lamarck'la beraber başlıyoruz. Lamarck denildiğinde tabii ki de evrim teorisidir. Evrimle alakalı ilk defa bilimsel çalışmaları yapan isim Lamarck'tır. Bu adam şunu savunuyor aslında, türlerin evrimsel olarak bir çerçeve uyumunda. Yani şöyle, çevreye uyum sağlayabilmek amacıyla sürekli olarak e, canlıların ev devrim geçirdiğinden ya da evrim geçirdiğinden bahsedecek. Bunu bir adım öteye çalışan, taşıyan Darwin olacak doğal seçilim teorisiyle beraber. Yani aslında Darwin de dese, Lamarck da dese evrime gitmeniz yeterli. Gelelim Fahrenheit'a. Fahrenheit isminden zaten tanırlarsınız, tanırsınız. Hocalarım, civalı termometreyi daha da geliştiren ve günümüze kullandığımız modern sıcaklık ölçü birimi olan Fahrenheit'ı ortaya atan kişidir. Ve bu adamın yapmış olduğu çalışmalarla beraber biz günümüze daha modern termometreler kullanmayı başarıyoruz. Gelelim Montgolfier kardeşlere. İsimlere çok takılmanıza gerek yok. Montgolfier kardeşler diye tanısanız yeterli. Hocalarım, bu adamların olayı ise ilk sıcak hava balonunu icat ettiler. Bu sıcak hava balonunun icat edilmesiyle beraber Montgolfier kardeşler de havacılık alanında aslında bir temel atmış oldular. Şunun altını çiziyorum. Ve başarılı uçuşlarda gerçekleştiriyorlar. Gelelim James Clerk Maxwell'e. Hocalarım, Maxwell ise elektromanyetik kuvvetlerin denklemlerini türetecekler. Yani aslında şöyle, elektromanyetik dalgaların var olduğunu ortaya koyacaklar. Hatta bu dalgaların kullanılmasıyla beraber e, mıknatıslar mesela elektriğe bağlanacak ve daha güçlü bir e, itiş gücü elde edecekler. Dinamolarda, elektrik motorlarında falan bunu çok kullanacaklar, Maxwell'in yapmış olduklarını. Fakat o kısmı bizi çok ilgilendirmez. Sadece şu modern fiziğin temellerinden birini oluşturur. Bir de elektromanyetik kuvvetler denildiğinde Maxwell aklına gelsin yeterli. Gelelim Theodor Schwann'a. Hocalarım, bu arkadaş ise hücre kuramını ortaya atar. Çok da mantıklı. Adam diyor ki tüm organizmalar hücrelerden oluşur. Bu hücrelerin birleşmesiyle beraber işte devrimsel olaraktan canlıları ortaya atar diyecek. Ve adamın ortaya atmış olduğu bu teori biyolojinin temel ilkelerinden biri kabul edilir. O zaman Theodor Schwann dediğinde hemen hücre kuramına gitmeniz yeterlidir. Size hangisi doğru yanlış tarzda bir soru gelmeyecektir zaten.
Gelelim bir diğer adamıza, Johann Mendel. Hocalarım bu adam ise D N A aslında. Bak kalıtım yasalarını keşfediyor. Genetik biliminin temellerini atıyor. Yani genlerimiz, genlerimizin taşıdığı hastalıklar, sağlıklar vesaire vesaire. Ve adam hem maymunlarda hem diğer canlılarda deneyler yapıyor. Bu deneylerle beraber de genetik aktarımın aslında birçok şey, sadece e, hastalıklar gibi düşünmeyin. Eğitim derslerinde geç artık eğitim dersi de kalmadı. Bunları görmüşsünüzdür diyecektim ama sonuç olarak Johann Mendel dediğinde genetik biliminin temellerini ortaya atar. Gelelim Wright kardeşlere. Hocalarım isimleri ezberlemene gerek yok. Wright kardeşler olarak bilsen yeterli. İlk başarılı motor uçağını icat edecekler. Böylece bak modern havacılığın temelini atıyorlar. Montgolfier kardeşler ilk balonla uçuş, havacılığın temeli. Wright kardeşler ilk uçakla uçuş, bu da modern havacılığın temeli olur. Hatta havacılık tarihinin başlangıcı bu adamların yapmış olduğu uçuş bin dokuz yüz üçte gerçekleştirdikleri. Wright kardeşler denildiğinde uçağa gitmen gerekiyor. Gelelim Henry Becquerel'e. Bu adam ise radyoaktifi keşfedecek hocalarım. Yani radyoaktif ışınların varlığı ilk kez bu adamla beraber ispatlanıyor ve radyoaktif ışıkların kullanılmasıyla beraber modern fizik ve tıp ikisi de ciddi anlamda gelişmeler yaşayacak. Henry Becquerel dediğinde radyoaktife gitmen yeterli. Gelelim Dimitri Mendeleyev'e. Hocalarım Dimitri Mendeleyev ise periyodik tablo, kimya dersinden hatırlarsınız. Periyodik tablonun ilk halini bu arkadaş buluyor. Sonra tabii eklemelerle beraber, yeni bulan elementlerle beraber periyodik tablo gelişe gelişe gidiyor. Ama ilk defa ortaya atan dediğinde Dimitri Mendeleyev'e gidiyorum. Bu arkadaşa dikkat edin. Gelelim John Thomson'a. Hocalarım John Thomson ise elektrotu keşfedecek. Elektrotun keşfedilmesiyle beraber aslında atomun parçalanması ve atom modeline bir temel oluşturmuş olacak. Bu elektrotlar tabii ki de elektrikli motorların çalışmasında da veya e, sistemlerin kurulmasında da etkili olacak. John Thomson dediğinde elektrotu icat etmiş olmasını bilsen yeterli. Gelelim Alessandro Volta'ya. Şu Volta'dan zaten yakalarsınız. Bu arkadaşın önemli özelliği de ilk kimyasal elektrik pilini icat edecek. Yani bugün kullandığımız piller aslında bu arkadaşla beraber başlar ve üretmiş olduğu bu piller gelişe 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 gider. Modern elektrik mühendisliğinin temelini oluşturuyor. Gelelim Faraday'a. Faraday ise elektromanyetik indüksiyon ilkesini keşfedecek. Yani aslında dinamo motorunu keşfediyor ve bu adamın yapmış olduğu dinamo motorları günümüze kadar gelişerek geliyor. Dinamo motorları biliyorsunuz elektriği aynı zamanda üretebilen motorlardır. Akülere işte elektriklerin toplanmasında veya birikmesinde bu adamın yapmış olduğu çalışmalar etkili. Gelelim Gauss'a. Gauss mükemmel bir matematikçidir.
Gauss'la alakalı şöyle, zaten Gauss yöntemi diye bir yöntem var matematikle ilgili ortaya attığı. Bu adamın problemi telgraf. Telgrafı icat edip etmediği tam net değil. Ama Gauss doğrudan telgrafı icat etmediyse de burada yazdığı gibi telgrafın icat edilmesindeki en büyük katkıyı sağlayan adamdır. Telgraf denildiğinde aklınıza Gauss gelsin, matematikçi olduğunu bil yeterli. Gelelim Samuel Morse'ye. Bunu hepiniz tanırsınız. Morse alfabesinden tanıyorsanız hiçbir şey olmasa da. Hocalarım bu adam telgrafı icat eder. Yani aslında Gauss'un geliştirdiği, daha doğrusu ortaya attığı telgrafın temellerini daha da ileri boyuta çalışıyor. Çünkü taşıyor. Samuel Morse'nin yapmış olduğu Morse alfabesiyle beraber önce on altı kilometre kadar mesajlar uzağa gitmeye başlıyor. Sonra bunu daha da geliştirerekten çok daha uzağa telgraflar çekmeye başlayacaklar. Samuel Morse ve Gauss telgrafın gelişmesindeki önemli isimler arasında yer alır. Hatta Osmanlı'da hatırlıyor musunuz? Kırım Savaşı'nda Abdülmecit döneminde bu telgrafı kullanmış idik. Gelelim Marconi'ye. Hocalarım Marconi ise ilk defa başarılı telsiz iletişimini gerçekleştirecek. Adam radyo dalgalarını kullanaraktan karşılıklı bir iletişim oluşturacak. Yani radyo teknolojisinin temellerini atar. Marconi denildiğinde aklına ilk başarılı telsiz iletişimi gelsin. Alexander Graham Bell, hepiniz tanıyorsunuz. Adam telefonu icat edecek. Böylece iletişim teknolojisinin gelişmesine katkı sağlamış oluyor. Fulton bence bu adamın yaptığı da başarılı. Çünkü buharlı gemiyi icat ediyor. Ve Fulton'un geliştirdiği bu buharlı gemi çok uzun yıllar boyunca biliyorsunuz ki deniz ticaretinde özellikle de o sanayi inkılabının beraberinde getirdiği ham madde, pazar rekabeti vesaire orada malların taşınmasında, insanların taşınmasında etkin bir rol oynayacak. Ulaşım bir anda hızlanmaya başlıyor. Ve Thomas Edison hepiniz bildiği elektrik lambasını icat eder. Hatta bize motivasyon olarak Edison kullanılır, işte bilmem kaç kere denemiş olmamış da bilmem kaçıncı denemesinde olmuş da vesaire vesaire. Bu adam yapmış olduğu çalışmalarla beraber elektrik enerjisinin endüstriyel ölçüde yani sanayilerde kullanılmasında etkili olacak. Elektrik lambası dediği andan itibaren Thomas Edison'a gitmeniz yeterli. Gelelim Henry Hertz'e. Hocalarım Henry Hertz ise elektromanyetik dalgaların varlığını kanıtlayacak. Bu da radyo teknolojisinin gelişmesine aslında büyük katkı sağlar. Yani çok gelme ihtimali yok ama Hertz yine de gelirse elektromanyetik dalgalar, radyonun üretimi ve gelişimi, bunlara dikkat edin. Ö S Y M ara ara buradan çok dip sorular sorabiliyor. O yüzden ben burada biraz ayrıntıya girdim. Bilginiz olsun. Gelelim William Röntgen'e. Bunu zaten tanıyorsunuz. İsminden yakalarsınız. Röntgen ışınlarını ilk defa bu adamla beraber keşfedeceğiz. Ve tıpta hocaların mükemmel gelişmeler ortaya çıkacak. Halen daha da kullanmaya devam ediyoruz. Bir yerinize bir şey olduğunuzda koşarak gidip bir röntgen çekiniyorsunuz. Gelelim bir diğer kardeşlere, Lumière kardeşler. Bu adamların önemli olayı ise sinemayı icat etmiş olmalarıdır. Böylece ilk sinema gösterisi de Lumière kardeşlerle beraber gerçekleşir. Bunu sorabilirler, dikkat edin. Ee, sinema denildiğinde bunları bilseniz yeterli.
Clement Ader. Hocalarım Clement Ader ise ilk defa, bu adamı da sorarlar bu arada, başarılı uçuşu gerçekleştiren kişi olarak bilinir. Fakat kısa mesafede uçuyor. Yani bu adam kısa mesafe uçacak ama öyle ya da böyle uçtu mu? Uçtu. Fakat Wright kardeşlerin bin dokuz yüz üçte biraz önce bahsetmiştik. Daha başarılı ve uzun mesafe uçuşu gerçekleştiriyorlar. Siz yine de Clement Ader denildiğinde yine uçakla tabii ilk başarılı uçuş. Yoksa Abbas İbni Firnas'a kadar gider bu uçuş olayı kanatla beraber biliyorsunuz. Clement Ader denildiğinde ilk defa uçakla uçuşun gerçekleşmesi olarak bilseniz yeterli. Gelelim Louis Pasteur'e. Pastörize ismi de buradan geliyor zaten. Mikrobiyolojinin öncüsü olarak kabul edilir. Bakterileri keşfedecek ve bu yapmış olduğu bakterilerle beraber, daha doğrusu keşfettikleriyle beraber hem günümüzdeki aşılar hem de antibiyotiklerin üretilmesindeki en büyük katkıyı sağlamış olacak hocalarım. Yani mikrobiyoloji falan bizde de bir şeyler var ama bu adam daha formalize hale getirdiği için bu adamla beraber başladığı sayılır. Ve Rudolf Diesel. Zaten dizelden yakalarsın. Dizel yani içten yanmalı motorları icat edecek. Müthiş bir enerji kaynağıdır. Halen daha arabalarımızda biz dizel motorları kullanmaya devam ediyoruz. Her ne kadar mazot fiyatları <laughs> çok artmış olsa da. Evet, bununla beraber tarih A B T'yi bitirdik hocalarım. Bu dersi burada sonlandıracağım. Bir tane daha video çekeceğim. Kısa bir video sınava dair. Onunla beraber de kapanışı yapmış olacağız. Bu videomuz biraz kısa oldu ama neyse, sonlarda böyle zaten kısa uzun biraz karıştı ortalık. Hocalarım kendinize çok dikkat edin. Şimdilik hoşça kalın.